Fındığım.
<laughs>
Bartu ama e, benim top, top dönemimde, yani yukarıda olduğum bu dönemde e, Bartu herkes gördü ki gecenin birinde Burhan Kuzu, Metin Akdülger, Meriç Aral gibi çağının en yakışıklı ve en güzel insanlarını bir arada şu yayına topladık ve gözümüz gönlümüz açıldı.
Ee?
Fena mı oldu Bartu?
Çağının en yakışıklı insanlarından başka aklına gelen kimse yok muydu yani bu yayında bugüne kadar?
Hmm, bir düşüneyim Bartu. Hmm, kim olabilir? Kim ya? Kim vardı?
Ben senin bensiz çırpınışlarını görmek istiyorum açıkçası.
Bartu, Bartu o yayın... Ya ben orada yayındayken niye yayını açtın? Bana haber vermedin. İnsan bir mesaj atar.
Ya neden açmayayım? Çünkü yani yayına alınmıyorum. Ee, alınacağım diyorum, Metin Akdülger çıkıyor. At bu yakışıklıyı diyorum. Adam çok yakışıklı, at diyorum.
Evet.
Asla atasın yok. Böyle karşılıklı geçtiniz, konuşuyorsunuz.
Bartu niye atayım Metin Akdülger'i?
Ben e, ben bir
Bak Caner'i nasıl attım hemen mesela? Bir, bir ile on arasında dört dedi.
ben Caner'i görmedim bile, seyretmedim orada. Trip attım sana, biliyor musun?
Değmez. Dört dedi bana.
<laughs> Caner'i sabitleyin dediği bir şey yazdı gibi mi? Ha, ben de geldim dün, piç yazmış. <laughs>
Bartu dün, dün o yayında yalnız başıma kaldım. Ve senin de maalesef yanda yayın açtım ve benim o haberi ısrarla yorumlardan anlayamadığım bir süreç yaşanmış.
Kalkan. Yani sen e, yani şey olmuşsun orada, yani reddet, reddediş. Altta insanlar sana çığır çığır çığırıyorlar. Bartu yanda yayın açtı diye. Sen Bartu, yani görelim.
Evet.
Görelim yayını.
Bartu çok facia ama görmesek mi?
Bak şimdi bak.
Kaçtı ya.
Kaçtı ya diyorsun. Bak yayın bak.
Seni yayına almaya çalışıyorum.
Bak yazılanlara bak.
Diyorum Bartu gerçekten.
Bartu yayın aç. Onları gör.
Arkadaşlar ben yani yutkunup nefes alıp verdiğime göre bir yayının daha sonuna geliyoruz gibi görüntülüyorum.
Soyadı yanlış yazan karım bile yazmış.
Artık son bir yakışıklıyla bu yayına veda edelim. Hala birilerini almaya çalışıyorum.
Ya diyor bak, hala can havliyle diyorsun ki benim yayın açtığımı duymayayım. Artık son bir yakışıklıyla daha ne yakışıklılar.
<laughs> Ya Bartu.
Ne zannettin sen, bu Tinder mi ya? Bu biz burada program yapıyoruz.
Bartu.
Pardon, tamam.
Bartu açıkçası ben orada isteklerdeydim. Yorumları görmüyordum o yüzden.
İstek mi, nasıl yakışıklı adam isteği diye bir şey mi var bu programda, <laughs> sırayla dizeceksin karşısında.
Bartu bu şekilde cinsiyetçilik yapamazsın.
Neden cinsiyetçilik yapmadım ki ben?
Ne bileyim. Bilmiyorum, ben herhangi bir sıkıştığım noktada genelde bu kartı kullanırım. <laughs> Ya tutarsa?
Ya ben daha dün yayında bayan demiş insanım, ne cinsiyetçiliği yapacağım lütfen.
Daha ne yapabilirsin?
Bayan da diyebiliriz ya kadınlara da diye de bir düşündük bugün biz evde, ama onu da sonra tartışırım ben başka bir yerde. Hani sanki kadın diyemeyenler bayan diyorlarmış gibi bir şey var.
Bartu dilersen baylara bayan diyelim bundan sonra. Ben okeyim.
<laughs>
Biraz da baylar hissemlesin bayanlığı, baymayı.
Ben bay, baydık, baymak fiiliyle alakalı mı bir sorun var orada, yoksa kız kadından da, yani neyse bunları hiç bu programda tartışamayacağım ben sana şu anda.
Ne yapalım? Ee, madem Metin geldi. Bak, bütün, bütün dostlarım orada canları aç bir biçimde Bartu yayın açtı yazıyor.
Bartu Yılcı'ya dostum bile yazmış.
Ee?
Bak.
Bartu yayın mı açtı? Ne diyorsunuz ya? <laughs> Ya, ya çok acı ya. Ve bu şekilde bitiyor bu yayın Bartu.
Bak bak şu.
Ne diyorsunuz ya? Bartu kızarıklığım geçmedi bu arada. O yüzden böyle durmaya çalıştım bütün gün.
<laughs> Ya
Buram hala kızarık. Ya uf. Bartu bu ev sokak çıkmama olayı yüzünden ama kapatıcı ya olmadı. Kapatıcısızım.
yani bence İrem Derici sana kargo ile bir kapatıcı yollatır tanıdığım.
Keşke.
Tanıdığım İrem Derici eğer bunun gerçekten canını sıkılacak bir şey olduğunu hissemleseydi çoktan yollamış.
Kesinlikle doğru Bartu. Bartu koskocaman bir gündemimiz var ama dün aslında bir olay daha oldu. Tabii ki burada e, tatlı tatlı artık e, senin gizlice çaktırmadan bir ürün yerleştirdiğini dün görüntülemiştim.
Evet.
E, Tey tey. Ben de yerleştirdiğimi görüntülemiştim ama her üründe yerleştiremeyiz açıkçası.
<laughs>
Doğru muyum? Yani tamam ne güzel ürün yerleştirelim elbette ama
Yani her gün her gün her gün yerleştirilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ürünün.
ben de var.
Ayrıca e, yani ürün yerleştirmelerde vardır.
Ürün yerleştirmeler yüzde yüz vardır ama nerede vardır biliyor musun? Bizim halihazırda evimizde vardır. Yerleştirebiliriz Bartu. Biliyorsun sokağa çıkma yasağı vardı ve yani sokağa çıkma yasağında e, su ve ekmek dışında hiçbir şey alamıyoruz. Evde olan bir şeyi yani ben tanıtmak zorundayım. Halihazırda bu eve aldığım bir şey olması gerekiyor. Doğru muyum Bartu?
Yani bilmiyorum yani ne demek aldım şu anda. Gerçi on iki buçuk herkes dışarı çıkıp e, şuursuzca şeyler aldı yani.
Ne gibi Bartu?
Hayır yani on iki buçuk. <laughs>
Bartu neden bahsettiğini tam olarak anlayamadım. Tersim sanırım o yüzden.
Oğlum ya bir kere bu yaptığın şey bence organiklikten uzaktır. Eğer bir ürün yerleştirilecekse onu organik bir şekilde bak mesela nasıl yerleştirmen lazım biliyor musun? Organik bir şekilde böyle hani biz buraları videoları seyrediyoruz falan ya. Onun gibi organik olarak alıp yani öyle yapmadıkça sırıtır ve hani ne bir markaya bir katkısı olur bunun ne bir bizi seyredenlere, yani onu organik yapmadıkça istediğin kadar bu Uğraş dur. <laughs> Anladın mı?
Bartu çok çok haklı ve çok organik yerleştirdiğini görüntülüyorum.
Yani ben atıyorum burada ilk yayından beri Fruko Cool Lime'ı e, hep <laughs> kullandığımız bir ürün olduğu için zaten hani magazinin magazin dediğin zaman zaten hani bunsuz olmaz.
Kesinlikle.
Anladın mı?
Bartu açıkçası kupanda ne var, kupanda ne var sorularından bıktım ve kupamda ne olduğunu artık açık seçik içme e, kararı aldım.
Ya kesinlikle öyle. Ayrıca yani bak senin mesela kütüphanende duran D V D'ler, hadi bir, hadi bir bakalım istiyorsan bir kütüphaneni görelim. Hani bunu
Kütüphanemde D V D durmuyor öncelikle. Benim kütüphanemde daha
ya bunlar da hani ürün ya, yani organik geçişler de bunlar, yani arkamızda kitaplar oluyor da hani neden ürünler olunca sorun olsun ki? Yani ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Ben de öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum Bartu ve e, gündemimiz adeta taşma noktasında olduğu için bugün garip bir biçimde kalabalık bir gündemimiz var. <laughs>
<laughs>
Biraz da gündem diyelim dilersen. Yani çünkü her zaman istediğimizi yerleştirebileceğimiz bir yayında olduğumuzu görüntülediğim için
Ya aynı zamanda mesela hani başım ağrıyor dedim mesela.
kulağım yandı olabilir.
Ya başım benim aşırı ağrıyor bu yayınlar esnasında <laughs> ve hani soğuk, her zaman evde buz bulunamıyor. Ee,
Bartu, yani söylediğin şey beni çok utandırdı. Aman Allah'ım, birazcık ateşimi dengelemeliyim. Çok fonksiyonlu ürünler yerleştirmeliyiz diye düşünüyorum.
ya ve bazen ya atıyorum hani küçük arkadaşlarımızla, çocuklarla konuşuyoruz. Hani onları eğlendirmek için bazı şeyler yapmak gerek.
Evet Bartu. Doğru.
Evet. Teşekkür ederim.
Evet diyorum.
<laughs>
Bartu.
Bu Fruko olayı çok cool line.
<laughs> Sen e, on bin yüz milyon baloncuk yutmaktan dolayı artık ne dediğini şaşırmış durumda gibisin Bartu.
Slogan bulmaya çalıştım. Cool line falan diye ama neyse.
Çok cool line. Bence de Bartu.
Bizden daha kıvrak, daha e, eğlenceli bir tanıtım yapan, kendini tanıtan, kendi kendinin reklamını yapmış diyebilir miyiz bu birey için?
Bir insana geçelim artık. Bartu kesinlikle, kesinlikle aynı fikirdeyim seninle. Yani kendisi e, adeta göstermeci oyunculuğu Türkiye'mizde e, bedene kavuşturmuş bir isimdir.
Çok doğru. Görelim mi? Daha başka söyleyecek bir şeyin var mı?
Önce görelim, sonra söyleyecek çok şeyimiz olacak.
<laughs>
Ağzı olup konuşan çok, beyni olup kullanan yok. Rezilliğin adı olmuş TikTok, TikTok, TikTok. Benim de bütün bunlara karnım tok. TikTok, TikTok, TikTok. Hastasıyız dede.
Ee, yani bir daha mı seyretsek ya?
Bartu bir daha, çünkü ben tam olarak nereleri göstererek, yani aklı nerede, bilmem ne nerede, ya aklı nerede?
Anlayamadım.
Zaten e, şey, yani eliyle nereyi gösterdi göremedim.
Konuşan çok, beyni olup kullanan.
Ee, ağız ve beyni, ağız ve beyni özellikle göstermesi çok benim hoşuma gidiyor.
Ha, beyni. Bartu şu şekilde demiş büyük usta.
Ee, evet. Aslında ilk <laughs> geğiriyorum biraz. Kusura bakma.
Bartu! Keşke girmeseydin Tospik.
Geğirmedim kardeşim, geğirmedim. Ee, ilk ağzı olanda da kafasını gösteriyor beyefendi. Ben yani günahını almak istemiyorum, bir daha görmek istiyorum.
Bir daha bir bakın.
Saç protez diyen olmuş. Onu da
Asla değil. Yılmaz Bey'in kendi e,